Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Ben Andrey.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız ve yanımda arkadaşlar ekip var, Discord ekibi.
Ben de.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Vurmayın lan bana, yeter artık ha.
15'te.
Ölüyor.
Arkadaşlar şimdi hemen bir MP restart atalım. Restart.
Gelin lan al lan al. Al anasını satayım lan.
Hazırız değil mi? Hadi başlayalım beyler.
Abi saatte bize bak.
Let's go.
Ya başarım kazandım lan. Ha yeni hesap ya bu.
Ya.
Ama başarımı kazandım.
Aha.
<laughs>
Deniz burayı biliyor mudur lan acaba? Aha dur, ben şuraya gideceğim.
Yusuf sen şuraya çıkmıştın ya kanka.
Orada ben istediğiniz yere saklanın.
Şey yanıma gel lan.
Ben bilmiyorum. Gözümü kapatıp gezeceğim.
Yusuf sen bana gel Yusuf. Yusuf sen bana gel. Yusuf buraya gel lan.
Hayır Yusuf'la biz kanka sağ ol.
Ha bir de arkadaşlar Yusuf'un mikrofonu bozuk.
Berkay sen bana gel.
Bir dakika, Yusuf'un mikrofonu bozuk.
Gel burayı sal burayı.
Chatten yazacak bize.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Burayı.
Berkay gelsene Berkay.
Her yeri biliyorum falan filan demişti ama hadi bakalım.
Berkay ne yapıyorsun oğlum, gel.
Deniz abi başla dediğimizde bak.
Berkay'ın pingi var galiba onun.
Oğlum senin başla demene gerek yok. Zaten süresi var anasını satayım.
Ne o süresine göre şey yapıyor, başlıyor veya başlamıyor. O sizin kararınız.
Tabii oğlum. Oldu. Siz başla deyince anasını satayım. Başka?
Oo, bak mükemmel yer.
Ben saklandım.
Kanka.
Hatta saklandığım yerde banyo yapıyorum.
Ben buraya saklanıyorum.
<laughs>
Hayır. Aha buraya. Başlayan yani biz hazırız evet.
Başladım zaten.
Neredesin lan? Ah siktir. Kanka dur.
Hareket eden abi, hareket eden şey olsun.
Dur lan.
Hareket ediyor Berkay.
Berkay sen oğlum mal mısın olarak?
Hareket eden diskalifiye olsun abi.
Ben gidiyorum. Bugs Bunny.
Aha aldım Berkay.
Ya. <laughs> Abi çıldıracağım.
B'ye gel lan. Erkek sen B'ye gelirsin.
Mısın bunun üzerine?
Kusura bakmayın, pingim çıktı.
10 üzerine 30 koyar mısın?
Sıkıntı yok kanka.
Erkek sen B'ye gelirsin. Bekliyorum.
Geliyorum bekle.
Oyda.
Bir yere bakıyorum da.
Gel gel buraya
Oğlum
Bakalım.
gel.
Aha ben buraya geldim.
Bakalım.
<laughs> Hop arkadaşlar, bir dakikanızı alacağız.
Bakalım nerede? Lan vurma.
Arkadaşlar çekiliş yapıyoruz. Bu videoda çekiliş yapıyoruz. Çekiliş arkadaşlar 10 liralık Steam cüzdan kodu. Bunun için yapmanız gerekenler arkadaşlar, Deniz kankam sen söyle yapılacakları.
Bunun için yapmanız gereken bir video koyacağız. Onu beğenip ve kanala abone olmanız.
Aynen öyle.
Zaten Discord sunucumuza gelip çekiliş kısmından SS atacaksınız bize. Biz de sizi kaydedeceğiz ve çekilişi başlatacağız.
Çekilişi başlatacağız arkadaşlar. Çekiliş böyle Ramazan ayı civarında açıklanır büyük ihtimalle, bilmiyoruz. Hani gelip SS falan atacaksınız. Maalesef ki arkadaşlar bazı videolarda falan çekiliş bağımında bir şey yaptık. Çekilişi yapmak yani bize destek olan Eren Dedemeke'ye çok teşekkür ederiz kankam. İyi ki varsın, eyvallah.
Evet.
Bize bu çekilişi sundu.
Ve bu arada çekilişler de yavaş yavaş yükselecek. Yani bugün 10, yarın 20, işte ondan sonra 30, 50, yavaş yavaş böyle bize bir yükselteceğiz yani.
Aynen öyle arkadaşlar.
Şu anlık küçükten büyüğe doğru gideceğiz.
Arkadaşlar yukarı koyduğum, yani i butonuna koyduğum videoyu beğenip bir de kanala abone olsanız arkadaşlar, çekilişe gelip bir de Discord'da çekiliş bölümüne SS atarsanız çekilişe katılmış olacaksınız arkadaşlar. Neyse uzatmaya gerek yok. İyi seyirler arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Geleceksin. Mid'den mi geliyor? Ha, mid'den vermiyor.
Kanka önümüzden geçti az önce.
Çok iyi.
Amına koyayım, toz duman oldu.
Orada değilim, merak etme.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi yeni videolar istiyorsanız videoya like atıp
Baba.
Aa!
abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan?
Ben kaçtım. <laughs>
Like atın.
Gel buraya.
Ben kaçtım oğlum. Devam et <laughs> orada aramaya.
Oğlum ben buradan niye çıkamıyorum? Sakat mı oldum? Ne oldu bana anasını satayım?
Kanka ben bakıyorum.
Oradan değil, köşeden çıkacaksın, köşeden. Bak biraz sağa doğru git. Kendine göre sağ tarafa doğru git. Ha.
Oo, kankam ne haber, ne diyor onanı
Oo.
<laughs> Aşağı mı düştün lan?
Oğlum benim 9999 canım var kardeşim.
Aha fake'e bak. Ana. Aha ne yapıyorsun oğlum alt tünelde? Buradayım oğlum.
Oğlum Okan siz niye öyle konuşuyorsunuz? Yürüyorsunuz.
Deniz, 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 Deniz.
Hayır abi bir şey soracağım.
Ne amına koyayım ya?
Bir
Ne?
Onu yapmayacaksak.
şey soracağım. Okan niye ortada dolanıyor kanka?
Ben şu an buradayım.
Bir şey oynamıyoruz mu?
Ananı sikim, hasar yedim. Ah siktir.
Bukta kaldım. <laughs>
Bak bakayım ben oradan mıyım kankam? Hop.
Ben bukta kaldım.
Hadi görüşürüz.
Beni bulamaz.
İntihar etti amına.
Ya girdiğim yer çok kolaydı da.
Okan kanka ortada dolanmak var mı?
Ya bir şey yaptım yanlışlıkla.
O nasıl saklanmaç?
Bir yere girdim, orada bukta kaldım.
Okan ortada dolanmak var mı?
Oğlum kaçacaksın amına koyayım.
Aha ben buradayım.
Kanka
Ne yapıyorsunuz lan orada? Oo ben o şeyde ne yapıyorsunuz bre?
Deniz abiye bak, Deniz abi görüyor ve var ya manzarayı görüyorum oğlum.
Aha dur. Şuradan çıkalım.
Bu arada tryhard'da saklambaç oynayacağım mı?
Oğlum orada ne var lan? Aha orada bir araba var.
Kendime saklanırım.
City mi lan orası? City çıkışı galiba.
Hayır.
Aşağı düş.
City değil orası. Mid.
Pardon mitti.
Yanlış konuşma.
Pardon. Mitmiş. <laughs>
Oğlum.
Hadi şey beyler.
Deniz mid diyoruz mid. Koş.
Efendim?
Mid diyoruz mid. Araba diyoruz hani.
Lan ne yapıyorlar orada?
Ben banner yapıyorum. Ben parkurcuyum oğlum. Ha. Neredesin lan?
Kınık mid'e gitsene. A'da.
Mid'e gelsene kanka.
Burada hangi ibne işi?
Oğlum herkes mid'de. Herkes mid'de.
Aman koyayım biz middeyiz.
A'da arıyor siz de.
Ben şura beni izleyen var mı?
Koş.
Eren izle bakayım beni. Buraya nasıl çıkacağım lan? Aa çıktım. Tam gerek yok.
Ha hepsini duydum.
Okan. Okan.
Aa, <laughs> tamam.
Oğlum ben gelemiyorum ama. Aha ne yapıyorsun lan?
Biraz kaçma la.
Hadi.
La. Aa.
Allah belanı.
Aa.
Ne?
10 dakika önce çıkaracaksın.
Abi abi böyle ya.
Senin ben amına koyayım Hido. Hido senin ben
<laughs> Seni hala vuramaz ya arabada.
<laughs> Biliyor musun? Oo ne yapıyorsun orada Yusuf ya?
Abi öyle kaçma yok ki teslim olacak adam.
Yusuf ne yapıyorsun orada Yusuf? Yusuf ne yapıyor orada, bak bak bak. Bak bak Yusuf ne yapıyor bak. Yusuf orada ne yapıyorsun lan?
Yusuf hala hiç kıvırmadan duruyor.
<laughs> Piç izliyor amına koydum. Şimdi bak kanka fake'e bak bak fake'e.
Bak kanka.
Bak hop. Hop. Ananı sikeyim. <laughs>
FK bak FK. FK bak.
Tam kazandı.
Yusuf sen kazandın kanka. Kimin geçmesini istiyorsun?
Beni seçmedi şimdi.
Dur dur.
Değil mi? Kazandı Yusuf.
Oo oradan mı çıkıyormuş, okey.
Hadi hadi.
Aa bak işte beyin izliyor abi amına koyayım ya.
Şimdi evet kimin geçmesini istiyorsun oğlum, söyle hemen.
Hemen söyle hadi.
Şimdi Yusuf geçsin karşıya. Bence.
Hido.
Oğlum kazandı adam.
Hidayet geç lan karşıya piç.
Tamam. Ben mi geçeceğim?
Geç karşıya.
Evet karşıya geç.
Ay cibiliyetinize.
Bak.
Abi silah olsun ya.
Tamam reset at.
Kafanıza kafanıza vuraydım.
Let's go.
Deniz belamızı siktiği için Deniz al. <laughs> Tamam. Beyler gel, beni takip eden kazanıyor beyler. Beni takip eden kazanıyor. Bana yapma lan, bana yapma.
Ya git ya.
Piç ama siktir.
Oğlum bunny yaparım, Hidayet var karşıda. Hidayet de mi bunny yapamıyor?
Yapmayın oğlum.
Yok lan.
Kimse beni yapamıyor.
Kimse bunny yapamıyor mu? Siz ciddi misiniz ya?
Ananı
Bilemiyorum, bilmiyorum ama yapamadım, daha önce hiç yapmadım bana.
Nereye saklansam ya?
Ben de buraya sak. Oo Deniz, ne haber kanka?
İyi sen de.
Benden.
Ben bir yere daha saklanacağım. Dur ya beni orada
Oha ileride bir direk var. O kadar üstüne alırsın ama.
Aa buraya girilmiyor lan.
Ben eski yerime gidiyorum.
16 dakikası 15 12 11 10.
Hidayet bana yapamıyordun değil mi kanka sen?
Ben
Aynen, bana yapanın dalağını alırım ve yerine yeni bir dalak.
Abi Hidayet'i bunny yapabiliyorsa yani sana yapmasın.
yapmayın oğlum. Kimse bana yapmaz.
Tamam abi.
Niye?
Ben ağzınıza sıçtım gelin.
Başladı mı?
Vallahi ben öyle düz space'e basılı gidiyorum.
Evet.
Hani yapmayın.
Ama bana nasıl öğrenir mi?
Oo ne yapıyorsun be ya? Smith'te ya.
Ben böyle kullanmayacaksın ya. Ben yarım saat arkamdan gezdiririm yani.
Hido nerede lan? Yerini bilen var mı Hido'nun şu an?
Bak kimde var lan?
<laughs> Fake yedi abi.
Ha gittin mi sen? Ana! Dur lan.
Oğlum siz niye chatten yazıyorsunuz lan?
Bir koyuyor değil mi? 45.
Bu Hidayet B'ye gel.
Hidayet C gel C.
Rami Kemer.
C'deyim.
C.
Evet C.
Aynen Valorant dedi şu an arkadaşlar.
Bulursa gel. Evet C'deyim.
B'deyim, come on. Bekliyorum.
<coughs>
Bakalım gülme alırım dalağını. Yerine de yeni dalak.
Hop Hido. Hido A gel A.
Aa dur. Şu bulduğum yere gireceğim ben bir daha. Ups.
Bu bir yer buldum da yani.
Düşme düşme düşme.
Söylesem ayıp olur. Ben bir yere gireceğim ya.
Tamam. Hadi bakalım. Mehmet
Evet arkadaşlar artık Zula değil CS çekeceğiz. Zula'nın IQ.
Aynen.
Aynen. Aynen. Ben artık indirdim, bırakmam desin.
Zula ö.
Sıçtığım boktan kötü. Oo. Bak.
B kapıdayım.
<laughs>
Mide gel. Eğer beni görmek istiyorsan mide gelirsin.
Ya aynen ben de öyle malım ya kanka. Aynen ben de öyle malım ya. Hani.
Kanka oğlum niye şeyden yazıyorsun amına?
Anam görmüş, kaç kaç Okan kaç.
Az siktir. Abi. Abi. Deniz senin ben amına koyayım.
Ben valla bir saat boyunca gibi beklerim. <laughs> Beni kendimi göstermesem hayatta bulamaz da.
Gel lan gel. Allah'ını seversen.
Göstereceğim.
Hayır.
Okan. Okan'ı görüyorum şu an. Okan mı? O kim lan?
Aa Okan'ı ben de görüyorum. Ne yapayım Ferit'te?
Berkay yerine gideyim mi lan?
Buraya girek sen de girsin.
Ne yapıyorsunuz da şortta?
Berkay'a bakın kim getirdi. Hayır.
Okan görmüş.
<laughs>
Ha bak buradayım buradayım. Hido ne yapıyor? Hido. Hido yukarı bak yukarı. <laughs>
Ana!
Ana!
Seni ben öldürdüm.
Ana! Beni mi öldürdün? Ne ara öldürdün oğlum?
Aa.
Beni öldürdün oğlum, mal mısın ha?
Biraz önce kovaladın Okan'dı.
Bakmadım pardon.
Hido ne ara öldürdün anasını satayım.
<laughs>
Öldürdü, benim mi haberim yok ne ya? Helvamı kayın lan
Kardeşim
Hayalet,
bari.
La
hayalet oldu.
öldün, ruhumu getirdi ama.
vallahi daha girmem ha. Sikeceğim vallahi bak ben ne zaman oynadım ya. Daha bugün indirmişsin CS'yi, ayıp ediyorsunuz ha.
Şimdi
Oo Berkay'ın yeri mükemmel lan.
Oğlum manyak bir şey yap.
Çay getireyim mi çay?
Hido oğlum. Getir getir iki. Ölmüşüm zaten, helvamı da getir. Lahmacun getir bir de ayran.
Ama hadi bay bay. Ben giremiyorum oraya. Oraya ömürlük kaldım ya.
Daha yüksek bir yer var mı? Bayağı yüksek bir yere çık.
Oo
Nereden
Görüşürüz.
Yusuf orada ne yapıyorsun be ya?
giriliyor?
Oo Yusuf çıkma. Yusuf orada çıkma kanka.
Hadi ama.
Hido B'ye gitti.
Onu bir... Aa, ne yapıyorum ben ya?
Görmemiştim.
Oynama ha. Çıkın bilmiyorum la.
Ben gidiyorum. Öğreten mi nasıl çıkıldığını?
Götüne çok sokarak.
Ha, evet. Ne yaparsın? Boşuna zıplama çalışma oraya. Oraya gidin.
Götüne girsin ora.
<laughs>
Gel gel göster.
Bak aa buraya bir daha zıpla.
Ama cibiliyetine sıçayım senin kardeşim.
Okan beni izlesene Okan.
Gel gel, nasıl çıkıldığını göstereceğim gel.
Gel lan gel buraya hadi.
Oha!
Çık buraya.
Nasıl çıktın lan oraya?
Hadi gel ya lan.
Ben Süpermen'im.
Buradan mı çıkıyor lan?
Şuraya.
Eren görüyor mu lan beni oradan? Yok gözükmüyor Eren burada.
Yok beyazlık var oyun dışı olduğu için. Şuraya çık bak, aynı yere çık, aynı yere.
Aa oğlum benim bir şey diyeceğim.
Oradan çıkılmıyor.
Bu map farklı map lan.
Aynı yere çık.
Bir tane daha map var da buradan
Şuraya
Şura.
gözükmüyor.
arkana arkana. Çık oraya, yukarı çık. Çık yukarı.
Abi.
Bak köşeden köşeden sağ taraftan bak, sağ taraftan.
Bir de bu videoyu lütfen izle kanka bu arada.
Sağdan bak. Köşe var orada, bir tane çıkıntı var. O çıkıntıya çıkman lazım. Heh, yukarı çık. Oradan şu karşıya atla bak. Şuraya atla.
Zaten adam bunu söylediğine göre.
Orası değil, orası değil. Burası burası. Şş, şş, şş. Burası. Kaç.
Oğlum Berkay yerine bak.
Okan.
He.
Orada.
Şimdi bana yapmak yok mu cidden?
Beni burada yok.
Ben yarım saat boyunca koştururum bunu.
Beni burada.
Dur.
Kardeşim çok havalısın ya.
Ha Okan bukta kaldım lan.
Az siktir.
Ha dur çıktım.
<laughs> Eren nasıl kaçıyor amına koyayım? <laughs>
Eren short'tan gel bir görek hidayeti ya.
Arkadaşlar bu ooo fake'e bak gel.
O şerefsiz.
Amına koyayım fake'e gel.
Sen harbi şerefsizsin ya lan.
Aga bir şey diyeceğim. Bence yakalanınca o kadar zorlamayın. Ya iki tozdurun sonra ölün anasını satayım.
Siktir
Aa burası
Diğerleri.
git amına kodumun malı.
ışınlanıyordu ama.
O da değil kanka, şey yaşından
Ya ben bir daha olmam ha. Ben bir daha olmam. Siktirsin gitsin ya.
Ha ben olurum. Ananı satayım. Aşağı.
Bundan sonra ben olacağım.
Ha Eren vallahi piçledi.
Ne yapalım ya? Geliyorum.
Ya oğlum ipnelik yapıyor ama ha bu.
Kanka yerim mükemmel. Kanka yerim mükemmel lan.
Ha?
Ya Eren. İpne Eren.
<laughs> Peşine git, peşine, sen onu yakalarsın.
Birini kaçsa. <laughs> Oğlum. Oğlum.
Sen nasıl bir şerefsizsin ya Allah bak. Şerefsizlikte kitap yazanları da bir duydum da.
Aga bir şey diyeceğim bak.
Senin
Bir iki yakalanırsanız adam baktığınız kovalıyor artık şey yapmayın ölün amına.
Aga ben ama fake atabiliyorum yani. Adam fake'imi yiyor. Durmadan yakalanmıyorum ki. Kaçtım ama.
Oğlum sen bir de geliyorsun bizim yerimizi şey yapıyorsun oğlum.
kodumun salağı.
Bakayım.
Videodayız ya.
Küfür eden ben değilim. Ona söyleyeyim.
Hidayet diyorsun.
Aga öyle aham şam zorlamayın işte adam. Baktınız kaçamıyorsunuz bırakın öyle kalın.
Abi öyle bir şey mi var ya?
Oğlum o zaman bir saat dolandır amına koyayım adamı ya.
Ya.
Bir saat böyle dolandır.
<laughs>
Ya işte saklancın elinde sonunda bir
Oğlum
Beyler hadi
şey
bokunu
yerlerinizi söyleyin.
ama.
çıkartana kadar olmaz ki adam beni kovalasın birazcık. Ben sonra salarım.
Hadi beyler yerlerinizi söyleyin.
İşte bunny olsa adamın böyle etrafında döneceğim de işte.
Beyler yerlerinizi söyleyin. Hadi. Yerlerini söyleyene çikolata alacağım hadi bak.
B'deyim.
Video sıkıldım amına koyayım hadi. <laughs>
Lan sen öldün lan, sen bir boş yapma lan, sen öldün lan.
Nerede Berkay? Ya ölmedi ki.
Benim ruhum var. <laughs>
Yok. Bir şey diyorum lan. Okan izliyor mu beni? Kaç
Ben kolay
Evet izliyorum seni.
defa benim önümden geçti gördün değil mi?
kolay yerde anasını satayım.
Evet gördüm ama önümden geçti.
Ama burada ittim. Burada eline verdim, köyüne gönderdim onu.
Ben seni 3 kere köyünü gönderdim ama sen bilirsin.
Bak beyler sonra da söyle olmasın bak. Sonra da söyle de.
Beyler videodayız.
Okan! Okan!
<laughs>
Okan! Kalbim duracak Okan.
Dur lan.
Aha bu direk var ya, bu direk.
He o direkt.
Yo şu size girsin.
Deniz abiye.
Okan dur şuradan iki cips alayım ya.
Al kankam al.
Yam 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 yam.
Şundan saklandığı yerlere bak abi ya.
Abi dedi biraz bilseler bulurlar da gerçi benim bu olduğum yerde bulur bu.
Pardon.
Oğlum bunun buradan gidişi var lan. Buradan çıkılıyordu bu hatta. Burada niye böyle değil?
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yok evet sadece bir tane yer var.
Bu elden sonra videoyu bitiriyoruz.
Lan hepimiz bir kere bir gezseydik.
Hadi biz abi şimdi Okan.
Kanka şey SSD yok ama.
Şimdi Okan.
Vaa!
Tamam ben geçiyorum beyler.
Geç lan bak.
Sonra da ben gezeceğim.
Okan geç lan. Geç lan Okan. Okan geç. Geç.
Reset çek.
Beyler bunlar o videodan sonra konuşuruz.
Hop.
Sen, Okan sen ban yapabiliyorsun değil mi? Beni yakalarken ban yaparak yakala.
Evet.
Ben de ban yapacağım.
Tamam.
Eren gel arabaya binek gel Eren. Şu arkadaki senin bu benim. Kim lan bu gelen? Ha Redan yemiş gel gel. Hido gel. Arkadaki araç senin bin.
Burayı iyi hocam.
Ben nereye gitsem ki şimdi ya?
Ananı.
Deniz abi gel gel.
Abi buraya bu şekilde çıkılmıyor mu?
Deniz abi biz buradayız.
Oğlum ben nereye saklanacaktım bekle.
Biz buradayız.
Dur dur.
Yukarıdayız.
Ha buldum buldum dur saklanacağım yeri hatırladım şimdi.
Ankara, Ankara aman aman. Eren sen ne yapıyorsun kardeşim?
31'ci.
Eren arkana bak.
Gel gel lan kenarda 31 çekek.
Hı.
Sen orada ben burada. <laughs>
Ha, videodayız.
Aha. Ben nereye pussam lan?
Berkay.
Neyse ya ben yine eski yerime gidiyorum.
Okan
Aa
Deniz hadi Okan
tüneldeyim.
Berkay içine girdi.
beni nereden bulacağını biliyorsun.
Tamam kanka.
<laughs>
<laughs>
Okan tüneldeyim kardeşim. Tünele gel. Kelek gibi duruyorum kardo.
Oraya ışınlanmayı biliyor ki.
Oha kan gol oldu.
Biliyor musun?
Gel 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 şuraya kan yapayım.
Sağ. Sağ. Hadi siktir.
Abi ben daha Okan'a girmiyorum.
Niye oğlum?
Şaka.
İyi izle şimdi. Bir bunny yapacağız var ya.
Gel lan buraya gel.
Şerefsizim bunlar. Şey ya. Berkay mitte.
He 80 akıllısın, gel buraya.
<laughs> Berkay mitte lan.
Berkay buraya gel. Berkay.
Deniz abi çık vur hocam, önüne geliyorlar.
Okan.
Sen bekle orada, ben ışınlamayı biliyorum, sen bekle.
Deniz abi.
Tamam gel o zaman.
Ananı satayım.
Oh.
Geliyorum.
Gel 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 kardeşim. Gel kardeşim. Gel gel gel.
Lan ama bilmiyor musun gerçekten oraya çıkmayı? Oğlum
He.
Hayır.
bu.
<laughs>
Hakan kaç. Hakan giriyorlar bana.
Okan yürü git.
Hop, ne
Gel buraya, buraya
Daha yeni
yapıyorsun
gel lan.
doğdum.
lan aşağıda?
Daha yeni doğdum. Sal beni. Sal. Vurma. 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 Vurma.
Helal lan Okan.
Vurayım mı lan?
Vurma.
Vurayım mı lan?
Vurma. Bak onlara götüreyim seni.
Vurayım mı lan?
Öyle bir şey yok ki.
Onlara götüreyim. Ah.
Okan.
Burada kimse var mı lan? Yokmuş, yok.
Yerimde bekliyorum.
Ay.
Nerede bekliyorsun?
Yerimde.
Ha yerinde, okey.
Çıktım. Buradayım.
<coughs>
Tamam yerinde beklesen geliyorum ben.
Short'tayım. Ops bebe.
Aha, oha.
No, e?
He. Oğlum adam çüş Eren çüş. Okan bu kadar hızlı yapmıyordu lan.
Ananı satayım. Takıldım.
O kadar hızlı yapabiliyor musun sen? Oha.
Abi.
Aha başlıyor. Oğlum yine şey kazanacak Yusuf. Yusuf ne yapıyor?
Ya şu adamın aklından çık artık.
Okan nasıl yapıyorsun lan onu?
Çık çık.
Okan.
Ha.
Kardo ufak bir taktik vereyim mi? Durmadan Bunny ile etrafta geziyor. Bak Yusuf'un gezmek
Yusuf burada mısın lan?
değil değil. Başka yerde.
Onunu satayım lan çok kazandım.
Yusuf Bey'de takılıyorlar kafasında.
Ananı ya yine şey yaptım.
Aa Yusuf bizim mekanda. Helal kardeşim.
Ne haber?
Ama ilk sen bulamam Yusuf'un yerine.
İyidir kanka sen.
Kanka ilk sen bulamam Yusuf'un yerine.
Long'a mı girdin lan?
O yerine bak lan nasıl gidiyor baniyle.
Ne yapıyorsun lan?
Yusuf mu Eren mi?
Ananı satayım.
Eren Eren.
Takılıyordum.
Evet.
O kampanyayı biliyor, ondan dolayı bana yapıyor herhalde.
Oğlum adam uçuyor lan. Işınlanıyor.
O ne haber?
Gel buraya, buraya gel lan.
Ne haber?
Ha Bunny iyi de saklanmaçın şeyini ya bozuyor ya. Bunny.
Bilenlerle değil mesela, bir ara bir kere takıldığın gibi gidersin.
Aynen öyle.
Oğlum,
Ama adam bani bilmiyorsa çok rahat kaçar oğlum.
neredesin lan?
Okan B'de. B'ye gitti Okan. Tünelde. Ha, alt tünele gitti. Ciddiyim kardeş yani bana güven.
Oğlum adamın yerini niye söylüyorsun oğlum sen ya?
Alt tünelden kanka şu an B'de bomba kuruyor.
Mal mısın ama?
<laughs>
Selamünaleyküm kankam, nasılsın? Hayat nasıl
Kanka adam
İyiyim, sen bak abi
gidiyor?
C'de.
içinde. Ne haber?
Gel buraya, buraya gel.
<laughs> Abi ilk
Aha.
Ha, seç hadi.
başta beni vurmazsın bu arada.
Seç.
Adam kazandı. Son elde çekik mi hocam? Son elde.
Yo yo, bitti artık.
Mükemmel.
Hadi bu sefer benim.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Son bir el.
Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tür videoları istiyorsanız yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Aslan hiç kımıldadın yok.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. <laughs> Bay bay.
Vay be.
Bay bay.